Var. O anda bir panikle hepimiz o aşıları olduk. İyi mi ettik, kötü mü ettik, ne yaptık hiç bilmiyorum.
COVID misinformation. You changed the COVID misinformation rules.
Amazing. Has BBC changed its COVID misinformation?
The BBC does not set the rules on Twitter, so I'm asking you.
No, I'm talking about the BBC's misinformation about COVID.
Rest assured, we will. We will not stop until all mRNA injections are taken off the market, all victims are acknowledged, and those responsible for the biggest scandal in medical history are held accountable.
Merhaba güzel insanlar. Müsaadenizle 10 dakikada Covid balonunu patlatıyorum. Covid balonu dedim ama siz isterseniz algı operasyonu, pazarlama stratejisi veya asparagas haberde diyebilirsiniz. Ama böyle şeyler diyebilmek için birazcık sosyolojik bakış açısına sahip olmamız gerekiyor. İki tane sosyolojiden hap alalım, ondan sonra Covid balonu nasıl patlatıyorum izleyelim. Sosyolog bir der ki, gücü elinde bulunduranların söyledikleri bizim hayatlarımızı inanılmaz şekilde etkiler. Örnek verelim hemen. Bakan Koca 11 Mart 2021'de çıktı ve dedi ki bütün dünya 3 aydır Covid ile çalkalanırken biz ilk vakamızı ancak bugün verdik dedi. Bunu bir başarı gibi anlattı bize. Ve o gün ne zamanki Bakan Koca çıkıp bu açıklamayı yaptı, Türkiye için Covid açısından bir milat kabul edildi. O günden sonra hastaneye grip diye gittiğinizde size Covid testleri yapıldı. O günden sonra maskeler, önlemler, herhangi aklınıza gelebilecek şeyler Covid ile alakalı o günden sonra başladı. Ben bir ay önce grip olarak hastaneye gittiğimde normal grip gibi bir muayene görürken bir ay sonra Bakan Koca'nın açıklamasından sonra gittiğimde ben artık Covid miyim acaba diye bir test görüyordum ve muayene görüyordum. Peki sizin için gerçekten de olaylar böyle miydi? Sizce Türkiye o noktadan önce herhangi bir şekilde Covid vakası görmemiş miydi? Covid Türkiye için 11 Mart'tan sonra mı gerçekten bir gerçeklik haline geldi? Şimdi sosyolog birin dediğini tekrar hatırlayalım. Gücün elinde tutan insanların söyledikleri şeyler bizim hayatımızı inanılmaz şekilde etkiliyor. Örneğinde verdik. Bakan Koca 11 Mart'ın Türkiye için bir milat olması. Sosyolog 2 de diyor ki kaçınılmaz bir değişimin içerisindeyiz. Her gün ya ulaşmamız gereken bir amaç var ya kurtulmamız gereken bir durum var. Ve bu gücü elinde tutanların söyledikleri şey işte bu kaçınılmaz değişimin hızını belirler. Videonun ilerleyen kısımlarında bu değişimin nereden ve nereye olduğunu açıklayacağım. Şimdi gelelim COVID-19 ile ilgili komplo teorilerine, aşı karşıtlığı fikirlere ve bunların nereden çıktığına. Herhalde ilk aşıyla beraber ilk aşı karşıtı da ortaya çıkmıştır. Çünkü insanlar her zaman yeniliklere şüpheci davranabiliyorlar. Bir şeylerin içeriklerini daha fazla öğrenmek isteyebiliyorlar. Bilseler bile tatmin olmayabiliyorlar ve hala bir güvensizlik gösterebiliyorlar. Ama COVID-19 aşı karşıtlığına bakarsak İlgi çekici bir şey görüyoruz. Covid ile ilgili siz bazı şeyleri söyleyebilirsiniz. Ama bazı şeylerin lafı bile edilemez. Yani bırakın söylemeyi, lafı bile edilemez. Eğer söylerseniz siz maalesef karalanacaksınız ve muhtemelen aptal yerine konulacaksınız ve size insanlar muhtemelen araştırmanızı öneririm falan diyecek. Ben 4 yıl önce sosyoloji final paper'ımı yine COVID-19 komplo teorileri ile ilgili yazmıştım. O zaman da en ilginç düşünce, fikir şuydu. Bir kadın çıkmış 5G teknolojisinin elektromanyetik alanlarla bu mRNA aşıları ile birleştiği zaman nasıl kanserojen etkisi olduğunu 70'lerden 80'lerden çalışmalarla böyle gösteriyor ve buna nasıl izin verebilirsiniz diye anlatıyordu. 4 yıl önce o video öbürsü gün silinmişti. Bugün yine COVID-19 ile ilgili komplo teorilerini <laughs> araştırmaya çalışıyorum ve yine görüyorum ki aynı düşünceler, aynı sesler bastırılmaya çalışılıyor, karalanıyor, çamur atılıyor ve susturuluyor. Peki ne bu karalanan fikir? Hani o 5G teknolojisi, elektromanyetik alan, kanserojen vesaire. Ne bu? İçine dibine iyice inelim mi? En çarpıcı iddia aşılarda SV40 virüsü bulunması ve bu virüsün kanser yaptığı söylentisi. Fakat bu iddia gerçeği yansıtmıyor. Aşılarda SV40 virüsü değil, SV40 Promoter Enhancer bulunuyor. Yani DNA'mıza sentezlediği proteinlerin nasıl bir dizinde olacağını söylüyor bu yapı. Health Canada bu haliyle herhangi bir sağlık problemi oluşturmayacağını söylüyor. Üstelik bu biyogenetik alanında önemli bir buluş. Yine de ilaç şirketlerinin bu soruya karşı tavırları, mesela SV40 Promoter Enhancer'ın kanser yapabileceğine dair bir sebep sonuç gösterilemez demeleri birilerini rahatsız ediyor. İkinci iddia köstebek. 4chan platformu kullanıcıları arasında bir tartışma göze çarpıyor. Üyelerden birisi gelecekte nasıl felaketler olabilir sorusuna 2020-21 yıllarında Amerika'da 9-10 milyon kişinin öleceğini söyleyerek cevap veriyor. 2020 kışında ölümcül bir virüse karşı yapılacak aşıları yaptırmayın diyor. Kendisinin sadece bir operatör olduğunu ama çalışmaların tamamlandığını, büyük şehirlerde bu virüsü salacaklarını söylüyor. Virüsün çıkacağı yeri İtalya'nın kasabası Torille olarak söylediği için bu tartışma kimsenin ilgisini çekmemiş görünüyor. Üçüncü iddia alınan önlemler. COVID-19 önlemleri açısından Florida kısıtlamaları erken kaldırarak daha esnek bir yol izledi. Buna karşın Kaliforniya ve New York gibi eyaletler daha katı tedbirler uyguladı. Veriler, Florida'daki yaşlı nüfus ölüm oranlarının sıkı önlem alan eyaletlerle büyük fark göstermediğini, hatta bazı durumlarda daha düşük olduğunu gösteriyor. Bir de bu önlemlerin kimin için işlediği var. Şu an Almanya'nın en büyük havayolu şirketi Lufthansa, Yahudilerin uluslararası ulaşım haklarını engellediği için 4 milyon dolar cezaya çarptırıldı. Bütün internette ırkçılık yaptıklarından dolayı bu ceza aldıklarını okuyabilirsiniz. Aslında Macaristan'da bir köyde yaşayan Rabbileri Şaya'yı görmeye giden Yahudi bir grup bunlar.
Ve biletlerini alan acenta bunların biletlerini hep gruplar halinde almış. New York'tan Frankfurt'a aktarmalarında aralarında maske takmayanlar varmış. Maske takmayan bir grup diye bildirildikleri için Lufthansa şirketi bütün grup halinde alınan biletlerin uçuşlarını engellemiş. Yahudi olduğumuz için önümüzü kestiler diye de ceza ödetiyorlar şimdi. Sizce de bu konulan kuralların üzerinde bir esneklik değil mi? En son iddia da global elitlerin Covid öncesi ilaç şirketlerine yaptıkları yatırımlar. 10 tane isim sayılır ama Gates'in Eylül'de BioNTech'e yaptığı 55 milyon dolarlık yatırımın ardından 2 ay sonra virüsün çıkması ve BioNTech'in o zamana kadar sadece zararda olan bir şirket olması ve ChatGPT'nin 10-15 tane böyle global elit sıralayabilmesi, Covid öncesi aşılara yatırım yapan, benim bazen canımı sıkıyor. 19. yüzyıllar ve 20. yüzyılların başında Amerika'da polio virüsü hakim. Genelde çocukları etkileyen bir virüs ve çoğu zaman insanları paralize bırakıyor ve çok nadir örneklerinde de öldürüyor. 1900'lerin başında Amerika çocuklara özel bir lockdown uyguluyor ve çocukların işte ortak alanları kullanması, okula gitmesi yasak. Tamamen Covid'e benzeyen bir lockdown, bütün her şeyin durdurulmuş olduğu bir lockdown değil ama çocuklar ilk defa eğitimlerini evlerinden radyo üzerinden almaya 1940'larda başlıyor Amerika'da. Tabii büyük ilaç şirketleri hemen bir çözüm bulmaları gerekiyor ve aşıyı buluyorlar. Aşılara aynı Covid'de olduğu gibi Emergency Use of Authorization, yani acil durum kullanım izni veriliyor. Ve bu aşıların güvenlik kontrollerini yapmak için Bernice Eddy görevlendiriliyor. Bernice Eddy yaptığı ilk çalışmalardan Cutter laboratuvarlarının yaptığı aşıların içinde SV40 virüsünün aktif olarak bulunduğunu ve çalışmalarını ilerlettiği zaman bu virüsün maymunlarda ve bazı hayvanlarda kansere sebep olduğunu bulguluyor. Hemen çalıştığı kurumun başındaki William Workman'e gidiyor ve bu bulgularından bahsediyor. William Workman de ona diyor ki ya diyor, bütün izinler verildi, şimdi biz ne yapacağız ki ya? Hani binlerce aşı dağıtılmış, çoktan insanlar aşılarını olmuş, yapacak bir şeyimiz yok diyor şu noktada ve 50 ile 55 hatta 60'lara kadar 200 bine yakın insan Amerika'da yanlış virüslü aşıyla kendilerine virüs enjekte etmiş oluyorlar maalesef. Ve Bernice Eddy tarihe ilk cancellanan, karalanan, çamur atılan doktor, mikrobiyolog olarak geçiyor. Jack Kruse iddia ediyor ki kendisi şu şekilde bağlıyor bu virüsü. Şu ekranlarımızdaki Blue Lights'ın SV40'ın kanserojen etkisini, kanser yapma etkisini hızlandırdığını ta 70'lerden Army'miz biliyordu diyor. Ve bütün ekranlarımızın Blue LED olmasının sebebi, mavi ışık ile base alınmasının sebebi kansere daha fazla etkisinin olması diyor.
So all of you remember from my country, Dr. Fauci got on TV with Trump and told you that fat people who have diabetes are going to die of COVID. Let me ask you a question, because we're in Europe. Who's dying from COVID? Who's dying now?
The people that rolled up their sleeves and took the jab.
Obama'nın Gain of Function yasağını getirmesiyle Doktor Anthony Fauci çalışmalarını Wuhan'a taşıdı. Çalışması da bir virüse hayvandan insana atlama özelliği kazandırma çalışması. FBI bunu araştırıyor ve diyor ki <laughs> virüsün laboratuvardan sızmadığını kanıtlayamayız. Şu an Anthony Fauci çok ciddi suçlamalara maruz kalıyor ve mahkemelerde yargılanıyor. Covid aşıları ile ilgili bizleri uyarmaya çalışan insanlar senin benim gibi aptal Covid öldürür diyen insanlar değil. Bunlar bağımsız doktorlar, bağımsız laboratuvarlar. Ve bizleri uyarmaya çalışan o bağımsız doktorlar ve bağımsız laboratuvarlar 4 yıldır inanılmaz şekilde karalanıyor. Ya diplomaları ellerinden alınıyor, ya çalıştığı yerlerden uzaklaştırılıyor, ya laboratuvar izinleri kaldırılıyor. Çok çirkin bir mücadele. Gerçekten çok çirkin. Buraya bir iki tane isim koyayım hatta. Kevin McKernan DNA üzerinde çalışan bir doktorken şimdi tarımla uğraşıyor. Doktor J.K. Stone da en başından beri Covid'le başka bir şekilde hatırlamadığım bir terapi yöntemiyle mücadele etmemizi savunan, aşılara karşı olan bir doktor. Geçtiğimiz 3 hafta önce intihar ederek ruhu şad olsun. Çünkü çok inanılmaz ve çirkin bir mücadele veriyorlar. Ben şöyle görüyorum. Elinde etkin bir bilgiyi tutan azınlık bir grup hegemonya haline gelmiş ve sadece yeni alanlar yaratarak yeni müşteriler bulmaya ve yeni bir problemler yaratarak para akışını döndürmeye çalışan bir sisteme karşı gelmeye çalışan küçük bir azınlık olarak görüyorum ben bunları. Ellerinde de etkin bir bilgi var. Onun için hala da Covid üzerinde böyle soru işaretleri olabiliyor ve hala daha böyle insanlar cız gibi yaklaşabiliyor. Bence bu hayatlarını verecek kadar mücadele eden insanların bize söylemek istediği bir şey vardır bence. 4 Ocak Florida Sağlık Bakanlığı devlete açık bir mektup yazıyor ve Covid aşılarını durdurun. 3 hafta önce 3 Kasım 2024 Avustralya'nın yine Sağlık Bakanlığı açık bir mektup yazıyor devlete, Covid aşılarını durdurun diyor. Polish Annual Institute diye bir kurum var. Yıllık tıp sektöründeki gelişmeleri konu alan bir dergi. Çok kapsamlı bir araştırma yapmışlar. 4 yıldır Covid başladığından beri 4130 tane makaleyi araştırmışlar ve sonuçları şu. 2020 ile 21 arasındaki yayınlanan makaleler yanlıydı. Sosyal, politik ve ekonomik şartlar altında yanlı bir hale gelmişti. Lakin son 2 senedir yapılan araştırmalar gösteriyor ki bu aşılar ister AstraZeneca ister Moderna, Pfizer tarafından yapılmış olsun çok ciddi yan etkilere sahip. Şimdi ben doktor falan değilim. Kendi bulgularımı paylaşacak olursam birinci en büyük bulgum, Covid'e balon demekteki en büyük bulgum, Covid'i ilk duyduğumuzda bize servis edilen görüntülerdi. Eğer hatırlarsanız Wuhan yazılı beyaz beyaz önlüklü insanlar böyle titreye titreye yere kapaklanıyordu, böyle böyle yürüyorlardı ya da patates çuvalı gibi hop düşüyorlardı.
Nasıl servis edilmiş Covid bize? Hatırladınız mı? Medyanın Covid'i bize nasıl servis ettiği, nasıl korku ve endişe yarattığı benim en büyük bulgum. Çünkü bizim yaşadığımız Covid'de duyduğumuz Covid arasında hiçbir alaka yoktu. İkinci en büyük bulgum da tabii ki bu 4 yıldır süregelen sansür. Bu sansür de bana gösteriyor ki burada bir şeyler var. Burada bizim duymak ve bilmek istemediğimiz bir şeyler var. Sakın ha demeyin. Salgındı, hayat durmuştu ve zarar ve faydaları karşılaştırıldığı zaman aşı faydalıydı ve biz ondan dolayı yapmalıydık. Onun için zaten yaptık, aptal olmayın falan gibi. İlk salgını değil bu insanlığın. İlk aşımız da değil bu. Şimdi bir değişimden bahsetmiştim. O değişimin nereye olduğunu isterseniz BioNTech'in CEO'sunun kendisinden dinleyelim.
For us, therefore, we're really taking that leap, us as a company, Bayer, in cell and gene therapy, which to me is one of these examples where really we're going to make a difference, hopefully, moving forward. There's some, ultimately, the mRNA vaccines are an example for that cell and gene therapy. I always like to say, if we had surveyed 2 years ago in the public, would you be willing to take a gene or cell therapy and inject it into your body? We would have probably had a 95% refusal rate. I think this pandemic has also opened many people's eyes to innovation in the way that was maybe not possible before. But it's not just the industry.
Influencerlar ortaya çıkmaya başladı. Ayda 2 milyon dolar gen teknolojisine veriyor ki genç kalabilsin, sağlıklı olabilsin, daha iyi düşünebilsin, daha hızlı koşabilsin vesaire vesaire. Gittiğimiz yer burası. Hangi genlerin, hangi şeylerin bilmem nelerine oynayaraktan daha iyi, daha üst bir insan yaratabiliriz. Şimdi ben bu iddiaları ne yalanlayabilir ne de doğrulayabilirim. Ama emin olduğum bir şey var ki 4 yıl önce de aynı fikirler sessizce siliniyordu, karalanıyordu ve örtbas ediliyordu. Bugün de hala azınlık bir grup elinde etkin bir bilgiyi gün ışığına çıkartmak için mücadele veriyor. Eğer COVID-19 karşıtlığını bu perspektiften görebilirseniz George Orwell'in 1984'teki Büyük Birader rejimiyle bağlantılarında olduğunu söyleyebiliriz. Orada da hatırlarsanız fikirler örtbas ediliyordu. Geçmiş ve gelecek durmadan değiştirilerek insanların gerçekliği de değişmiş oluyordu. Belki de bu yaşadığımız modern zamanın en büyük paradoksu. Yani biz bugünün aktörlerine güvenmiyoruz. Bunlar emperyalist güçler olabilir veya global şirketler olabilir. Bunlar işte durmadan data çalıyor veya nasıl davrandıklarını biliyoruz ve bunlara karşı derin bir tiksinti ve güvensizlik duymamız bizim yaşadığımız günü sorgulamadan kabul etmemize engel olmuyor. Ve bu da bizim rasyonel akıllarımızda bir kopukluk bırakıyor. Covid-19'u gizli sekmede ele aldım.
Eğer araştırmamı içine girmemi istediğiniz başka konular varsa paylaşın ve destek olmak için beni takip ederseniz sevinirim.
That brings me back to that I think I would have expected as a citizen, I'm not a politician, I'm just a doctor, I would have expected EMA to react on these data. Even before we published the data in April, I would have expected that they saw the safety issue, that they saw that in the database, and that they halted some of the vaccination, at least withdrawn these blue batches, and also informed the population, the young ones, the elderly, and so on. We do have a problem. So going back to the thing that the vice president from Pfizer said, that they were building the airplane while flying, I must say the wing fell off. Thank you.